Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar sizlere 1win uygulamasından bahsetmiştim. Arkadaşlar 1win uygulamasına Telegram üzerinden de giriş yapılıyor. Sizlere arkadaşlar 1win token uygulamasından kısaca tekrardan bahsedeceğim. Aynı zamanda promosyon kodlarından ve sizlere arkadaşlar şu an kastığımız kademeden bahsetmiş olacağım. Arkadaşlar sizler de 1win token'a ücretsiz şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim şu anda saatlik kazancımız 569K arkadaşlar. 1win token. Bunu da arkadaşlar şehir kısmından biz bayağı bir yükselttik. Öncelikle arkadaşlar yapı kısmını yükselteceğim ve 1win oyunlarını arkadaşlar sizlere hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar her geliştirdiğimizde belli bir saniye sayıyor. O yüzden arkadaşlar yapı kısmı önemli. Sizlere arkadaşlar saatlik kazancınız da bu oranda etkileniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yapı kısmını hızlıca yükseltiyorum. Burada arkadaşlar kahvehaneye de yükselttik. Süpermarketi yükseltiyoruz. Burada arkadaşlar tuning atölyesi. Gördüğünüz gibi pazara yükselttim. 1win token'da arkadaşlar geliştirme işlemlerimizi yapıyoruz. İlerleyen süreçlerde arkadaşlar bu coin bence kazandıracak. Çünkü arkadaşlar 1win token'un değeri hızla artıyor. Kullanıcı sayısı hızla artıyor ve kullanan sayısı arttıkça arkadaşlar uygulama prim yapmış oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz burada kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar yükseltebildiğim kadar ben burada yükselteceğim. Çünkü gördüğünüz gibi birçok arkadaşlar burada yükseltmeyi destekliyor ve her yükselttiğimde arkadaşlar bana 1win token'ı ekstra kazandıracak. Bu videoda arkadaşlar sizlere bilgilendirme verirken bu yükseltmeleri tamamlamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu yükseltmelerin daha sonrasında airdrop aşamasında arkadaşlar belli bir değeri olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz yükseltmeleri hızlı bir şekilde yapıyoruz. Fakat arkadaşlar videonun sonunda kalan coin'imizi arkadaşlar dediğim gibi gene hızlı bir şekilde değerlendireceğiz. Direkt iki orandan arkadaşlar burada çarpmaya çalışacağız oyunlarda. Şimdi arkadaşlar yükseltebildiğimiz kadar biz burada yapıları yükselteceğim. Çünkü bayağı bir geri kaldı yapılar arkadaşlar. Sizler de burada arkadaşlar ziyaret ederek dediğim gibi yükseltme işlemini yapabilirsiniz. Ben arkadaşlar video sırasında sizlere göstermek için bakın bu yükseltme işlemlerini yapıyorum. Hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar saatlik kazancını yükselmiş olacak. Bakın gördüğünüz gibi yapı kısmı yüksele dursun. Biz arkadaşlar ana sayfada bakın gördüğünüz gibi 1 win games. 2 milyon coin'i arkadaşlar ben Towers oyununda değerlendireceğim. Towers oyununu sizlere daha önceki videomda göstermiştim. Arkadaşlar bu oyunu ben de diğer oyunlara nazaran biraz daha fazla sevdim. Niye? 4 tane tuzak var. Şimdi 3, 4, bir tane 0 fazla yazdık. Yok pardon. Şu anda arkadaşlar bir tuzaktan başladık. Öncelikle arkadaşlar bakın bunlarından 4 tanesinden bir tanesinde tuzak var. Bu tuzakları bulmadan arkadaşlar Bitcoin logosunu bularak ödül kazanabiliyoruz. Şimdi sol kısmı seçtik bakalım. İnşallah arkadaşlar. Umarım burada çıkmaz derken gördüğünüz gibi kazandınız yazdı. Kazandınız yazdıktan sonra bir sonraki sekmeye çıkıyor. Bu sefer de arkadaşlar en sağı seçtik bakalım. Fakat arkadaşlar tekrar deneyin dedi. 2'ye katlamadı. Şu an coin'imiz arkadaşlar tekrardan gördüğünüz gibi 200 bin civarına düştü. Şimdi arkadaşlar bakın saatlik kazancı benim yüksek olduğu için burada riskli işlemler yaptım. Fakat arkadaşlar sizler bu kadar riskli işlem yapmayabilirsiniz. Örnek olarak arkadaşlar bakın tekrardan gidebileceğimiz seviyeden arkadaşlar bakın başlayalım. 200 Bin jetonumuz vardı. En son arkadaşlar virüsü buraya atmıştı. Buradan başlamış olalım. Şimdi arkadaşlar arkası arkasına aynı yeri seçeceğim bakalım. Bu taktik işleyecek mi? 2'den sonra arkadaşlar üçüncüyü ben gene en solu seçeceğim. Arkadaşlar en solu mu seçelim bir sağ mı? En solun bir sağ mı derken en solun bir sağını seçtim arkadaşlar. Bakalım burada mı? Hayır arkadaşlar, burada da değilmiş. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 4 tanesinden bir tanesinde virüs var. Yani şu an 450 bin tane arkadaşlar almak istersen 1 win token alabiliyorum. Fakat az önce 2 milyon tane arkadaşlar ben burada coin vermiş oldum. Şimdi tekrardan en sol kısmı seçtik bakalım. Tekrardan arkadaşlar coin'i katladı. Şu an 600 binde tekrardan katlarsa sonraki seviye arkadaşlar 800 bin 1 win token olacak. Bakalım burada da arkadaşlar kazandık. Gördüğünüz gibi 1 win token'ımızı 800 bine getirdik. Son arkadaşlar 4 kademe kaldı. 4 kademede arkadaşlar bilirsek üst sekmeye çıkacağız. Şimdi arkadaşlar 3. sekmeyi açtık bakalım. Sol çok fazla parlıyordu. 3. sekmeyi açtık ve gene kazandık arkadaşlar. Bir sonraki sekmede 1 milyondan fazla 1 win token verecek. Bu da arkadaşlar ben daha önceki videomda burada yanmıştım. En baştakini ben direkt seçiyorum. En baştakini seçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bir sonraki sekmede 9.48 yani 1.800 bayağı bir yükseliyor. Şimdi arkadaşlar son sekmeye doğru gelirken virüslü arkadaşlar hangisini seçme konusunda dediğim gibi sağ 1 2 3 4 1 2 3 4. Arkadaşlar en sonuncuyu seçtim bakalım. En sonuncuyu seçtim derken arkadaşlar son bir tane A virüsü kaldı. Bakın arkadaşlar son bir A virüsü kaldı. Buraya kadar geldik. Bunu da yani bitirelim diyorum arkadaşlar. En sonki seçtiğimiz sekmeyi seçmeyeceğim. Baştan arkadaşlar üçüncüyü seçeceğim. Sabahtan belli bakın bunu tamamlamış olacağız. Oo, tamamladık arkadaşlar. 2,5 milyon tane 1 win coin'imizi 12.65'e çarpmış olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan toparladık. Hemen arkadaşlar ben bunu gördüğünüz gibi şehir kısmına basacağım. Bu şehir kısmını arkadaşlar yükselteceğim ki saatlik kazancım artsın. Bu saatlik kazanç da arkadaşlar bana ekstra olarak 1 win token kazandıracak. Dediğim gibi listeleme öncesinde arkadaşlar bu tarz şeyler önemli. Birçok oyunda arkadaşlar Hamster Kombat'ta bile bu tarz şeyler dikkate alınarak arkadaşlar listeleme oldu ve insanlar para kazandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranı yeniliyorum. Şu anda belli bir 1 win token'um kalmadı çünkü arkadaşlar oyunlarda biz bunu kullandık, katladık, azaldı, bilmem ne oldu. Fakat arkadaşlar şehir kısmımızı biz yükselttik. Gördüğünüz gibi 586K arkadaşlar saatlik kazancım var. Saatlik kazancım arkadaşlar gün gün ben yükseltmeye çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar aktif şekilde kullandığımız uygulama ve projeleri kanalda sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar kanala abone olarak daha fazla videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.